Aşkım, kahvaltı masasını hazırladım. Hadi gel çocukları uyandıralım.
Tamam aşkım, hadi çocukları uyandırmaya gidelim. Çocuklar.
Var. Hadi kalkın bakalım, kahvaltı hazır. Güne enerjik başlamak lazım. Sıra sende anne.
Evet, babanız doğru söylüyor, enerjik başlamak lazım.
Üf, baba, beş dakika daha uyuyayım ne olur. Çok uyku şirin ve mızmız. Aman anne ya. Şimdi kalkmak zorunda mıyız? Rüyam çok güzeldi. Sıra sende anne.
Hayır çocuklar, kalkmak zorundasınız. Anne, ben çalışkan bir kızım. Ben kalkacağım. Aferin benim kızıma. Bak gördün mü babası?
Tamam. Şimdi ben de babayı konuşturuyorum. Evet aşkım, gördüm. Kızımız gerçekten çok akıllı. Bu sabah herkesten önce fark etti kahvaltının hazır olduğunu. Hazırsan şimdi çocukları sofraya çağıralım. Sıra sende anne.
Hadi kızım kalk. Erkek çocuğum, hadi sen de kalk.
Tabii şimdi oğlumuzu konuşturuyorum. Oğlan uykulu bir sesle biraz mızmızlanarak tamam anne ya üf. Kalkıyorum. Anne, baba.
Hadi hadi kardeşim kalk. Annem çok güzel ballı ekmekler, yumurtalar yapmıştı.
Tamam kardeşim. Hadi seninle kahvaltı yapmak çok güzel. Bir an önce yemeğimizi yiyelim de okula gidelim. Süper gidiyor. Şimdi anne ya da baba mı konuşacak?
Ah gördün mü bak ne güzel, ne güzel anlaşıyorlar değil mi?
Bence de canım. Ne güzel anlaşıyorlar gerçekten. Baba, neşeli ve enerjik bir ses tonuyla. Hadi çocuklar, okula gitme zamanı. Çantalarınızı alın, ayakkabılarınızı giyin, geç kalmayalım. Sıcakkanlı ve sevgi dolu set çocuklar. Okula geldik. Güzelce derslerinizi dinleyin, tamam mı? Öğlen sizi almaya geleceğim ve sürpriz. Yaşasın, sürpriz varmış. Kız
Yaşasın sürpriz, yaşasın sürpriz.
baba az ciddi bir ses tonuyla. Hadi çocuklar görüşürüz. Allah sizin açıklığınızı versin. Dikkatli olun, öğretmeninizi iyi dinleyin. Hazırsan şimdi okul sahnesini canlandırabiliriz. Çocuk neşeyle okuldan çıkarken. Babacım, okul bitti. Bugün çok güzeldi. Öğretmen bana aferin dedi.
Yaşasın, yaşasın babacığım. Seni çok özledim.
Seyerek sevgi dolu bir. Hadi çocuklar eve gidelim. Bugün harika bir gün geçirdiniz. Şimdi biraz dinlenme zamanı.